Tamam dur. Heh. Şimdi şey yap. Kız. Sil başa yap.
Yeniden.
Sil başa.
Baştan mı alayım?
Heh, başa al. Tamam.
Baş öyle zaten.
Senin ben anlayayım.
Moralim bozuk ama.
Senin. Görüyorsun değil mi götü amına koyayım.
Hayalin sarmışık gibi sararken bedenimi. Dünya boşa dönüyor, umrumda değil. En kötü alışkanlığımsın, seni bırakamıyorum. Moralim bozuk ama içmiyorum. Hayalin sarmaşık gibi sararken bedenimi. Dünya boşa dönüyor, umrumda değil. En kötü alışkanlığımsın, seni bırakamıyorum. En kötü alışkanlığımsın, seni bırakamıyorum. Kanım aşkına akarken hasretin zehirlenir. Gözüm sana dalarken hayalin beni kör etti. Ciğerimde son nefes olsan bile en kötü alışkanlığımsın işte, bırakamıyorum. En kötü alışkanlığımsın işte, bırakamıyorum. Kanım aşkına akarken hasretin zehirlenir. Gözüm sana dalarken hayalin beni kör etti. Ciğerimde son nefes olsan bile en kötü alışkanlığımsın işte, bırakamıyorum. En kötü alışkanlığımsın işte, bırakamıyorum. Adım adım sana koşuyorum. Ya uçurumsun ya da boşluk ama koşuyorum. Bilebilsen ne kadar üşüyorum. En kötü alışkanlığımsın, seni bırakamıyorum. En kötü alışkanlığımsın, seni bırakamıyorum. Kanım aşkına akarken hasretin zehirlenir. Gözüm sana dalarken hayalin beni kör etti. Ciğerimde son nefes olsan bile En kötü alışkanlığımsın işte, bırakamıyorum. En kötü alışkanlığımsın işte, bırakamıyorum. Kanım aşkına akarken hasretin zehirlidir. Gözüm sana dalarken hayalin beni kör etti. Ciğerimde son nefes olsam bile en kötü alışkanlığımsın işte, bırakamıyorum. En kötü alışkanlığımsın işte, bırakamıyorum. En kötü alışkanlığımsın işte, bırakamıyorum.